3.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu sukuşiyi oynayacağız.
Yapışan. Yapışan ama.
Şöyle bakar mısınız? Dur dur, oynamadan önce tozlarını da üstüne koy. Şöyle kalplerini de koy. Bekle bir oynayalım. Bir şey koyalım. Ben bunu almıştım arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz, videosunu da çekmiştim.
Ama minik şefler kanalında.
Şimdi bu kocamanı aldık. Videosunu çekemedik tabi. Biz geldiğim şimdi gördük biz de. Teyzem biz yokken açmış. Çık. Asla öyle oynama.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Şimdi ilk önce ben oynayacağım, sonra sen, tamam mı? İlk önce şöyle slime'mış gibi oynayacağım.
Abla dur, şu pompomlarını bana ver.
Popolarını al sen. Şöyle yapalım. Her yerinde şeyler var.
1,
Bakar mısınız şu yıldızlara?
Arkadaşlar 5 tane var.
Şimdi ben bunları...
Ama sarıyla şey var, neyse.
Arkadaşlar şunu bir duvara atsam bir şey olur mu?
Sarıyla beyaz.
Ya da atmayayım ya. İz kalır.
Neyden?
Yok bir şey. Bizim okulda bir Asmira diye birisi vardı. O da kelebeklisini almıştı. O duvara atmıştı.
Evet. Duvara böyle.
Allah sen şimdi sıra biraz da sen oyna.
Arkadaşlar gerçekten kedi patisine çok benziyor.
Arkadaşlar bu arada eğer bu videoyu 50 kişi, pardon 50 değil ya, 100 kişi görürse sushi yedim, hani ben teyzemle muhabbet videosu var ya.
Abartma sen de kızım.
Hani demişti dayım işte altını indirin, Eslem'in sushi yediği videoyu falan görürsünüz. Yalan da o, sadece komiklik olsun diye yapıyor. Eğer bu videoyu 100 kişi beğenirse ve izlerse ben sushi yediği videoyu paylaşacağım.
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim, ben hiçbir şey anlamadım. Ya ben oynamadım daha.
Bakar mısınız bembeyaz?
Arkadaşlar şu an
Annyeonghaseyo. Aha. Arkadaşlar burada benim bir tane teyzem Fransa'da. O bize yurt dışı noodle ve takisi getirecek.
eğer onu dayımlar alırsa biz videosunu hemen çekeceğiz. Ama kimin sayesinde? Hadi.
Bence videoyu sonlandıralım.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı. Bay bay.
Görüşürüz.
Aha.